Köpeklerde influenza virüs infeksiyonu. Köpeklerde influenza virüs infeksiyonlarına neden olan köpek influenza virüsü Orthomyxoviridae alt familyasına ait RNA'lı bir virüstür. İnfluenza virüsler birçok memeli ve kanatlılarda infeksiyonlara neden olmaktadır. İlk olarak 1980'li yıllarda bildirilmiş olmasına karşın son yıllarda da önemi oldukça artmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2004 yılında 6 eyalette ve 2005 yılında 11 eyalette köpek influenza infeksiyonları saptanmıştır. Bu olgulardan elde edilen bulgulara göre köpeklerde H3N8 subtipinin infeksiyona neden olduğu ve bu virüsün atlardaki H3N8'e %96 ila %98 oranda benzediği görülmüştür. Bu bulgular sonucunda H3N8 virüsün köpeğe adapte olabildiği yorumları yapılmıştır. Köpeklerde influenza infeksiyonları orta veya ağır düzeyde seyredebilmektedir. Ateşten sonra başlayan öksürük 10 ila 14 gün sürebilir. Öksürük genellikle yumuşak ve çıkartılıdır. Bazı durumlarda İTB'deki gibi kuru bir öksürük olabilmektedir. Ağır olgularda 40 ila 41 santigrat derece ateş ve %5 oranında hemorajik bozukluklar sonucu ölümler olmaktadır. Bakteriyel etkenlerin karışmasıyla ciddi tablolar oluşmaktadır. İnfeksiyonun tanısı serolojik testler, PCR ve virüs izolasyonu ile yapılabilmektedir. Köpekleri influenza infeksiyonlarından koruyacak bir aşı henüz yoktur. Köpeklerin diğer solunum yolu etkenlerine karşı aşılanmış olması klinik tablo açısından yararlıdır.